Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Fatih.
Ben Faruk. Bugün neydi bizim yarışmamız?
Neydi bunun adı?
Karides. Bunu bilmiyorum, hayatınızda yiyen var mı?
Ben de hiç yemedim. Solucan gibi duruyor.
Aynen. Bugün karides. Hatırlarsınız belki eski videolarımızdan şırdan videosu vardı. Bu sefer de karidesi deniyor.
Nasıl bir mide varsa artık bizde.
Aynen. <laughs> Açamadım kanka ben.
Bırak. Anne!
Şimdi gerçekten gelecek.
Oo.
Ay bir de
Kuyruk. Amacımız sadece bunu yemek değil. Yemeyen arkadaşımın kafasını uma gömeceğiz.
arkadaşlar şöyle gösterelim. Yemeyen olursa <laughs> yemeyen olursa bu bir kilogram uyuşturucuya <laughs> buna batırıyoruz arkadaşlar. Önce birer tane alalım mı?
Sen küçük aldın. Ben yedim.
Harbiden mi? Güzel mi?
İdare eder.
Gerçekten mi?
Hiç yemedim.
Saymıştım böyle otuz iki, dört, beş, sekiz, on. Hadi ya al ya.
Yedim kanka. Bir tane yedim.
Yemin et lan.
Niye yemedin? Kamera var ya <laughs> Yemin et.
Yemin ederim.
beş dakika sonra.
<laughs> beş dakika sonra.
<laughs> Çarpılmışım. Nasıl? Yememiş şerefsiz. <laughs>
Karides ne oluyor tam olarak? İnternete bakalım mı? Dur dur bekle bir dakika. Oğlum bu ne? Yanlış bir şey mi yedim? Ne kanka? Piş pişirmeden yiyeceğiz galiba bunu. Çiğ mi yiyoruz ama?
Leğen alayım kusmaya karşı.
Ucundan biraz ısıralım.
Çok kötü kokuyor lan.
Ay sen yedin onu. <laughs> Oğlum şaka lan.
Yemem.
Öylesine çekiyorduk biz. Yemeyecektik bunu.
Aha, unutmuşum.
Güzel mi? Tadı nasıl?
Yemeyeceğim.
Abi sen yedin onu ha.
Anlıyor lan ağzımda. O güzel.
Allah Allah.
Ha.
İğrenç. Ya.
Ben kurtuldum.
Sıra bende. Ata ağzına attı. Sıra ben ağzıma atıyorum. Çok ufak bir şey biliyor musun? Yani lak diye ağzına atman gerekiyor senin attığın gibi.
Öyle düşünme. Ağzını ama aç bakayım, kontrol etmem. İnanmıyorum. Aç, inanmıyorum. <laughs> İyi.
Sıra sende.
Yo, bir bir oldu. Beraber yedik.
Tamam işte sıra sende.
Tamam.
Sıra sıra gidiyoruz.
İlk ben yedim, şimdi ilk sen yiyeceksin.
Lan yok sıra sıra işte. Ben şimdi yedim ya. Sıra sende.
Hı hı. Niye ben ilk yedim?
Bilmiyorum abi, ilk ağzına attım başardı. Ben de zaten zor da yedim. Hadi ye. Yapma lan. Ben ona yüzümü batıracağım. O kadar kabullendim.
Direkt yutma.
Sıra bende.
Hiç iyi bir fikir değildi. <laughs> Direkt yut.
Oğlum çok kötü lan. <laughs> Sıra sende.
Ay, şansıma küçük geldi.
Aa.
Ne kadar kötü olabilir ki tadı ya?
Ben iki tane yedim abi. <laughs> Pek bir şey hissetmedim.
Uçak geliyor. Aç bakalım ağzını.
Harika. Güzel mi lan? Alıştın sen ha bayağı.
Güzel.
İstiyorsan yemeyelim. Ben yeme taraftarı değilim. Taş kağıt makas gibi bir şey. Neyse. Bunu daha yemek istiyor musun?
Tamam. Yok.
Ben hayatta yemem.
Bir dakika. Üçüncüyü yedim. Sen üçüncüyü yemedin.
Pes ettik işte, bıraktık.
Ben yedim. Ben şu an pes etmedim. Üç üç olsun.
Tamam, bakacağım.
Hatta sana bir iyilik yapayım mı?
Yap.
Ben seçeyim seninkini.
He, tamam seç. Bana bana güveniyor musun?
<laughs> Ne?
Bana güveniyor musun? Güveniyor musun?
Güveniyorum.
Bu dünyada güvenilmeyecek iki insan söyle.
Sen, ikincisi Gökhan.
İkincisi, niye ben? Tamam, reç yayınlıyoruz hemen şimdi.
<laughs> Elinde aa.
Beklemiyordum.
İnanmamıştım zaten. Ağzını açıp bakmaya çalıştım. Göremedim hiçbir şey.
Abi ben yiyemem ya.
Beni ilgilendirmez. Üç tane yedim.
Ee...
O zaman bam bam <laughs> yapacağım.
Sayılmaz ki oğlum bu iddiayı kaybediyor.
İlgilendirmez.
Şey oldu. Şimdi elim koktu. Yarım saattir tutuyorum.
Hadi şimdi ye onları.
Bunlar bitti. Güvenilmeyeceğimi bir kere daha anladım değil mi?
Bak işte e, ben işte güvenilmeyecek bir insana şöyle bir ceza verelim. En büyüğünden bunu yiyeceksin kardeşim.
Yok kanka. Yemiyorum. Yerken falan numara bu. Göz falan da kırpıyorum. Benim.
<laughs> Şöyle.
Kokusuna bakar mısın? İğrenç kokuyor.
Kanka kokusu kötü, tadı kötü değil.
Al bunu ya. Ben çoktan kabullendim.
Tadı oluyor. Kendin yavaş yavaş ye ki suratın tam böyle.
Yeter lan şerefsiz.
<laughs> Taş kağıt makasla mı yapacağız?
Evet, taş kağıt. Hadi.
Taş kağıt.
Ay yağmurda da ben çıktım. Anlamadım ben bu işten. Niye ben? Üç.
Taş kağıt makas.
Al. <laughs> Aha, aynen şurada bir, bir binek var. Yavaş lan yavaş. Dök dök birazcık birazcık. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Kağıt makas.
Kağıt makas. Ama yeter ya.
Abi yeter ama hep aynı yani.
<laughs> Bir değiştir, bir, bir değiştir ya, bir değiştir.
Kağıda makas kağıda.
Tamam hadi. Tamam hadi.
Ben o pis şeyi yemedim. <laughs> Abone ol butonunu tam şuraya bırakıyorum. Burada bak, tam avucumun içinde. Tıklayın, bizi takip edin. Daha iyi videoların olmasını istiyorsanız para kazanmaya başlayalım ki bir şeyler çekelim. <laughs> Olmuyor ya.